Matmazel? Ya onlar ne kadar güzel çiçekler.
Değil mi?
Hmm, özel birinden herhal.
Evet, eski nişanlı. Ha, yine benimle birlikte olmak istiyor.
Birlikte olmak da neymiş? Yani evlenecek mi seninle?
E yani, yani uzun yıllar beraber olduk. E şimdi yine birlikte olursak bunun sonu evlilikle bitecek mecburi.
Yani siz şimdi?
Yani bilmiyorum. Yani duygularımdan çok emin değilim. O yüzden bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ya bunu bilmeyecek ne var? Yani sen de artık geç olmadan evlen.
Neden geç olmadı?
Niye de geç olmadan diye. Ya ne olacak? Zaten evde kalmışsın. Yani evlen.
Ay Asuman, aşk olsun.
Sen artık aşkı meşki bırakacaksın. Bakacaksın bunu bulmuşum diyeceksin, evleneceksin.
Ay kötü bu. Kötü, kötü, kötü kalbi.
Mantıklı, mantıklı.
Ay, ay ne oluyor?
Gidiyor, gidiyor.
Ne? Kim gidiyor?
Matmazel.
Ne? Nereye?
Ya işte kalırsın öyle sudan çıkmış balık gibi.
Ee, nereye gidiyor Matmazel?
Nikah dairesine.
He? Ne? Neden? Ne, ne? Hadi canım. Nasıl? Niye?
Kaçırıyor Matmazel'i. Sen daha bekle.
Ne, ne, ne münasebet? Neyi bekleyecekmişim? Rica ederim, ne kaçırması? Ne, neyi ka- yani sonuçta beni ne ilgilendirir?
Ne mi ilgilendirir? Ha, kesin bir şey ilgilendirmez.
Ee, hayır hayır, rica ederim, bizi ilgilendirmez lütfen.
Sen orada koyunla dertleşirken elin Fransızı bizim evin Fransızını götürüyor. Alo.
Elin Fransızı Matmazel'i mi götürüyor?
Şoka girdi galiba. Uyan uyan hadi. Bir şey yapman gerekmiyor mu?
Rica ederim. Ne yapabilirim? Sonuçta Matmazel'in özel hayatı bizi ne ilgilendirir? Ha?
Hala inkar ya. Can gel biz bu işi çözeriz.
Neyi çözeceksiniz Memo Bey? Memo Bey, Matmazel. Matmazel.
Altan! Altan küçük beyler.
Ne olmuş onlara?
Yani yukarıda seni bekliyorlarmış, öyle dediler.
Allah Allah. Ne oluyor küçük beyler?
Geç.
Geç derken?
Otur.
Buraya mı?
Ama ne oluyor?
Burada soruları biz sorarız. Bu kadını tanıyor musun?
Rica ederim beyler, eğleniyor musunuz benimle?
Kes! Bu kadını tanıyor musun dedik.
E, e, evet matmazel.
Ona aşık mısın?
Hayır.
Yalan söyleme!
Ama...
Bizimle oynama.
Ama ben...
Cevap ver. Aşık mısın?
Hayır hayır yok öyle bir şey.
Demek inkar ha? O zaman sana son kez soruyorum. Matmazel'e aşık mısın?
E, hayır. Hayır yok, yok öyle bir şey çocuklar.
Bunu sen çöpe atmadın herhalde.
Ama bu...
Matmazel onu okumasın diye çöpe attın. Koyun altına çiçeği yedirdin. <sighs> Neden?
Neden?
Çünkü Matmazel'i kıskanıyorsun.
Yok hayır. <laughs>
Sarhoş oldun. Ortalığı dağıttın. Neden?
Neden?
Çünkü Matmazel'i seviyorsun. Ona aşıksın. Saklama artık. Her şeyi biliyoruz. Matmazel gidiyor. Başkası kapıyor. Korkaklığı bırak. Cesur ol. İtiraf et. Söyle. Aşık mısın? Seviyorum de.
Evet. Evet. Aşığım. Çok seviyorum, çok aşığım. Oldu mu? Hı? İtiraf ettim, rahatladınız mı?
Oldu mu iş?